Emin Kocaman adlı kanalım, tabi ismim benim biliyorsunuz. Bugün sizlerle Modern Combat beş Blackout e, online oynayacağız. Normal şeyi, harita şeyi, hikayesi çok sıkıcı. Ben sizlere online oynamaya karar verdim. Ben bayağı geliştim arkadaşlar. O yüzden sizlerle online oynayacağım. Evet, yükleniyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Ee, tabii kanalıma hasta olduğum için kanalıma abone olun isterseniz. O zaman iyileşirim belki. Neyse arkadaşlar başlayalım, fazla konuşmayalım. Evet, hadi başlarsa aldım. Tamam, hadi oynayalım. Bir dakika, önce silah mı? Bir dakika, geri geri bir silah olmaz ki, ben silahımı değiştirmiştim. Aa, benim silahım hiçbir şey yok. Şu pro olan. Şu an şu ucunda da benim şey vardı. Şu an geri, bu silahım da yoktu. Ne oldu? O işte reklam, ne reklam acaba? Öf, ne reklam?
Yeni Transformers Combiner Wars.
Otobotlar Optimus Prime konuşuyor. Decepticonlar saldırıya geçti ve artık tehlike her
Kapat. İşlem ya. Mesela gördüğünüz gibi bunlar nefret ediyorum şey reklamlardan. Ya sürekli reklam çıkıyor. Arkadaşlar intro yapmadım daha. Introyu yapmaya başladım. Yavaş yavaş. Çok güzel bir intro yapmaya çalışıyorum. <coughs> Bir dakika, silahlarımı da okutacağım. Şu an silahımı ayarlamadım. Şunu alacağız. Silah neyse. Mesela oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi online oynayacağız. Şu neymiş? İp üç her gaz açık, her gaz açık oynayalım. Niye kilitli? Şunu oynamak zorundayım, tamam. Arkadaşlar bu oyun iyidir. Blackout, Blackout, Blackout beş. Ben harita serinin hikayesini pek sevmiyorum ama online çok güzel oynanıyor. Oyuncularla katıldı, güzel. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bu video yani şeyin ilk ooo bu, bu şey kanalın ilk videosu hem biraz kasma oluyor çünkü video programı herkes bilir herhalde bu bize. Bilgisayardan çekeceğim ve bilgisayarın ucunda formatlı, formatlayacağım. Çok yavaşladı yani Minecraft'ta bile iki chunk'tan otuz F P S oynuyorum. Eskiden yüz yirmi, on iki chunk'tan yüz yirmiye ulaşan, şimdi virüs dolayısıyla bayağı düştü. Bayağı da yerim az. O yüzden yapacağım işte. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bir de benim arkadaşım var. Ee, onun kanalı Pro Gaming. Ona abone olursanız çok sevinirim. Yani kanalı yapıyoruz. Evet başladık.
Burada V I P'leri öldüreceğiz herhalde. V I P'leri öldürünce daha fazla puan geliyor. Ha bak şu mesela bizim V I P'miz, onu koruyalım. V I P'miz buraya gel. Şu an V I P peşinden şu V I P'yi bir koruyalım. O şu birisi var herhalde. Silah var mı acaba onun? Silah alayım. Evet. Ben buna koyacağım birer bir. Çok güzel bir silah bence. Arkadaşlar silahınızı alıyorsunuz, sonra ona istediğiniz her şey alıyorsunuz. V I P nerede? Uh-oh. Oh. Allah, saklan saklan. Canım şöyle çok az koş. Eğilip şunun içine girebiliyor muyum bakayım. İyi girilmiyor ya. V I P içeride. O ben V I P'yim. Bir dakika, V I P ben değilim. Hadi ben de V I P'yim. Olamaz ya. Arkamdan vurdu. Oo, bizim arkada kalmışlar bunlar. <coughs> Arkadaşlar bu online çok kötü kasıyor yani. Bu video programı sayesinde. Normalde çok iyi oynuyorum yani. Bir de hızlı. Mesela tabancamla gideyim. Tabancam da güzel, yeni. Of of. Of, oh, of. Yukarı gidiyorum, ben yukarı gidiyorum. Şuraya atalım. V I P kim? V I P arkamda. Oh. Ha, yine aynı adam. Yine aynı adam ölmüş herhalde. O orada bir tane V I P var. V I P gördüm. Victor Hugo. Oha, arkamdan öldü. Arkamda birisinin olduğunu görmüştüm ya. Neden ya abi? Kasıyor, çok kötü oynanıyor bu oyun ya. İşte bakın arkadaşlar, çok kasıyor.
Şuradan vuracağım. Şuradan iki. Aa, geliyor şerefsiz. Aa, şey, geliyor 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 geliyor. At bomba at bomba at. Ah. Bu, bu bıçağı nasıl kullanıyor ben anlamadım ki. Yakından vurunca yakından vurunca anlamadım. Yaptıklarımız da var ama ya. Ha şimdi onların yerini belirliyoruz. Şöyle. Sölmüş. Bu ne? Bu ne lan? Oo bayağı iyi tabanca. Ya git ya. Defol git. Uf bu ne ya? Hep de bıçakla öldürüyorlar. Ya bıçak nasıl öldürüyor lan merak ediyorum. Ben tabancayla gezeceğim valla. Ya yemin ederim bıktım bak. O bıçak nasıl kullanılıyor ben bilmiyorum. Beni de bıçakla öldürüyorlar ha. Yakından hiç öldürmüyorlar. Hop attım. Evet arkadaşlar oynuyoruz. Böyle abi başarısız. Ben bunu yeniden oynayacağım. Kaç dakika olmuş videomuz? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. İlk videomuz böyle olsun arkadaşlar. Güle güle hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kastından dolayı pek oynayamadım. Görüşürüz arkadaşlar.